Ben Zeynel Korkmaz. 1957 yılında Mut ilçesinin Ballı köyünde doğdum ve ilk öğretimimi de orada bitirdikten sonra Erdemli'ye gelip ilk orta ve lise öğretimimi de orada tamamladım. Daha sonra Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Genel Türk Tarihi kürsüsünden mezun oldum. Yine Ankara Üniversitesi'nin İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde yüksek lisansımı yaptım. Gümüşhane, Şanlıurfa ve Mersin çeşitli okullarında öğretmenlik yaptım. Ülkücü hareketle ilişkilerim lise 1. sınıfta başladı ve kesilmeden bugüne kadar devam etti. Ülkücü faaliyetlerin içinde Ülkü Ocakları Başkanlığı, eğitimcilik, 1980 sonrasında yine üniversitede arkadaşlarımla okul yönetimi, daha sonra mezun olduktan sonra darbe sonrası kurulan Bizim Ocak'ta Erdemli temsilciliği yaptım. Erdemli'yi Türkiye'de tanıtan Türkmen Şöleni'nin yeniden tesisi için gerekli çalışmaları yaptım. 1990-91 yıllarında Milliyetçi Çalışma Partisi Erdemli İlçe Başkanlığı yaptım. Daha sonra da öğretmenliğe tekrar döndüm. Mersin'de Tevfik Sırrı Gür Lisesi'nde emekliliğe ayrılarak öğretmenlik hayatına son verdim. Bu süre içinde ülkücü hareketin içinde hep bulundum. Zaten ülkücülük bizim için bir hayat tarzıdır. Siyaset açısından da herhangi bir başka partiyle ilişkimizin olması, başka bir partiye sempati duymamız söz konusu değildir. Bizimki amatör bir sevda. Yani para karşılığı yapılan bir meslek olarak yapılan bir olay değil. Son genel seçim sürecinde ülkemizin karşı karşıya bulunduğu birçok tehdit unsurunu gördüğüm için elimi taşın altına koymak için Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili aday adayı oldum. Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı olmak için kendimde nasıl cesaret buldum? Çünkü hareketin başından beri, adım attığım günden beri başka çizgim olmadı. Davam hayatımın bir parçası oldu. İkinci bir adresim aklımdan bile geçmedi. Olayları seyretmeyi hiç düşünmedim. Hep içinde oldum. Yazdım, çizdim. Bu konuyla ilgili hatta film de çektik. Bu olayın her safhasında bulunmayı bir vazife edindim. Kendimi Türkiye'nin içinde bulunduğu tehditleri insanlarımıza anlatabilecek güçte ve kabiliyette gördüğüm için bunu bir ülkeme, insanlarıma karşı vefa borcu saydığım için son seçimde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Mersin'den milletvekili aday adaylığına başvurdum.